Bana masal anlatma işte Reşat Yaşaran. Sakladınız suçluları. Sindirdiniz insanları.
Zorla bir şey yok. Kızın yengesi teklif etti önce. Şunu, şunu, şunu verirseniz susarım dedi. Ben de verdim parayı. Ya ne yapsaydım yani? İlle de oğlumu hapse mi attıracağım desin.
Deseydin! Ben dedim.
Ama yani sen Kerim'in bir şey yapmadığını bildiğin için bu kadar rahat konuşuyorsun.
Bak işte sen de biliyorsun bir şey yapmadığını.
Ama ama...
Zaten çocuk da başından beri aynı şeyi söylüyor.
Abi bir, bir, bir saniye, bir saniye. O da oradaydı. Ve bir fiil varsa o da onlar kadar suçlu. Hem hem kızı ilk Kerim yakalamış. Ha, hepsi öyle söylüyor.
Neyse ne. Eğer ben olsaydım doğru savcılığa giderdim zaten. Siz dua edin Fatmagül'e. Dua edin. Yaşadığı şeyleri tekrar tekrar yaşamamak için susacak.
İyi işte.
Beni dinle. Ama siz de bizimle uğraşmayacaksınız. O alçağa söyleyeceksin. O koridorda bizi sinsi sinsi dinleyen alçağa. Çocuklardan uzak duracak. Tamam mı? O parayla tuttuğu odunlara güvenmeyecek.
Bakın size yemin ediyorum. O saçmalıktan sonra haberim oldu.
Eğer sizin taraftan bir kişi yanımıza yanaşacak olursa...
Tamam. Olmayacak.
Bir kişi bile bizi uzaktan rahatsız etmeye kalkarsa... yazdığım mektubu hemen gider savcılığa veririm. Eğer benim başıma bir şey gelirse... artık adalet sizin peşinize düşer.
Size, size söz veriyorum. Söz veriyorum. Kimse sizi rahatsız etmeyecek. Ben de, ben de huzursuzluk istemiyorum inan ki.
Ya senin ne düşündüğün benim umurumda bile değil.
Haklısın. Haklısın. Tamam. Ama bitsin artık ha. Hadi.
Elini melini sıkmam ben senin. Ya ben buraya seninle anlaşma yapmaya gelmedim. Aklınızı başınıza toplayın diye geldim. Bak tekrar ediyorum. Susturduklarınıza benzemem. Tamam, ben kimseye benzemem. Eğer bir kişi sizin taraftan bizi rahatsız edecek olursa... dediğim gibi gider bütün yaptıklarınızı tek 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 anlatırım.
Şimdi önümde iki tane mukavele var. Evet. İkisi de genel hatlarıyla birbirinin aynı. Yani belki ufak tefek eklemeler gerekecek.
Yeter artık, çok uzattınız ha.
Mustafa bir saniye bekler misin? Sizi beş dakika sonra arayacağım. Tamam, hoşça kalın.
Niye oyalıyor beni, niçin bekletiyor?
Ya adamın toplantısı var. Senin geleceğini bilmiyordu ki. Geç otur şuraya. Otur.
Benim içim rahat. Siz de rahat olun.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Aksi takdirde günah benden gider.
Huzurun kefili benim bundan sonra. Ha, ayrıca e, kasabadaki arazilerinizi satmayı düşünürseniz... E, yani buraya taşındınız artık, paraya sıkışırsınız vesaire. Ben ilgilenirim.
Ha benim araziler mi?
Hı hı.
Onu sen rüyanda görürsün. O kadar uzun boylu değil.
Tamam yani günün birinde dedim.
Hiçbir zaman. Asla.
Tamam canım.
Gir içeri, saçmalama.
Hepiniz bulmuşsunuz birbirinizi. Allah'ın cezaları.
İşimize bakalım. Seninle o konuşmayı yaparken zaten pazarlık yaptık Mustafa. Silaha karşı, hapse karşı aldın o çantayı.
Hayatımı ne kadara sattığımı bilmiyordum.
Her aklına estiğinde karşımıza dikilemez.
Ben sana ömür boyu rahat bir yaşam vaat ettim. Ama senin söylediğin o sizin gibi evler, sizin gibi bir yaşam. Yo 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 yo. Bunlar kontrolsüz istekler. Ben tekrar pazarlık yapmam. Silah da üzerindeki parmak izinde tespit edilmiş bir şekilde duruyor. Ha istersen sen bunu bir düşün. İşte oturalım, konuşalım. İşte mantıklı bir şekilde bulalım, oldu mu çocuğum?
Olmadı.
Ne sabahtı ya?
Meryem ne diyor?
Kız şikayet etmeyecek. Ha, sen de başka bir gerizekalılık yapmayacaksın, tamam mı? O evden uzak duracaksınız.
Ya ben kız Meltem'i aradı diye gittim oraya.
Kes, kes. Başımıza başka bir dert açma, o kadar söylüyorum.
Dur kaçma! Kaçma! Sana da söyleyecek iki çift lafım var.
Kadın savcılığa mektup yazmış. En ufak bir olayda vereceğim dedi.
Ya atıyor ya.
Niye atsın? Neden çekinsin artık?
Ya Meryem gitmemiş, Mustafa ile konuşuyor ya.
Nasıl, nasıl?
Evimi dağıttın. Yerle bir ettin, sesimi çıkarmadım. Ama artık saflar belli oldu.
Ne oluyor ya? Ne konuşuyor bunlar?
Şimdi sesim öyle gür çıkar ki. Fatmagül'den uzak duracaksın. Anlaşıldı mı? Artık o evli bir kadın.
Arabaya biner misiniz? Benim de sizinle konuşmak istediğim şeyler var. Şuradan uzaklaşalım hiç değilse. Gözler üstümüzdeyken konuşmayalım.
Aa.
Ya bu Mustafa iyice manyaklaştı.
Ya nereye gidiyor bunlar?
Ben Fatmagül'ün yüzünün kokusunu bile sildim attım avuçlarımdan. Hiçbir şey kalmadı geriye, hiçbir şey. Ben de çok şey feda ettim.
Yaşaranların yanında olduğuna göre kayıplarının bedelini de tahsil etmişsindir.
Benim bir tek Fatmagül'e karşı vicdan azabım var. Arkama bir daha asla bakmamak için son kez çıktım onun karşısına. Benim önümde yeni bir yol var. Geçmişimden, hayallerimden hiçbir iz taşımayan bir yol.
İsabet, isabet. Senin de bizim hayatımızda yerin yok. Tabii merak ediyorlar şimdi bunlar ne konuşuyorlar diye, ha? Aslında konuşulacak pek bir şey de kalmadı değil mi? Herkes söyleyeceğini söyledi. Fatmagül de söyledi. Kesin tavrını koydu. Artık onu bir daha rahatsız etme.
Seviyor mu onu? Hı?
Artık geriye dönüp bakmak istemiyor. Ben onu biliyorum. Yaşadığı hiçbir şeye tekrar dönüp bakmak istemiyor.
Gerçekten karısı olmadı değil mi o adamın?
Sen benim ne dediğimi duymadın herhalde. Onlar artık evli. Kerim Fatmagül'ü hayatı boyunca korumaya söz verdi. Fatmagül de ona güveniyor.
Aynı yerde yatmıyorlar.
Uzak dur bizden. Uzak dur evimizden. Herkes kendi yoluna, herkes kendi hayatına bundan sonra.
Fatmagül hala beni seviyor. Ona söyleyin ne derse desin. Bunun böyle olduğunu biliyorum.
Fatmagül'ü rahat bırak. Bari bunu yap onun için.
Açmıyor, aç! Açmıyor. Bugün bir daha arama. Şüphelendirmeyelim.
Ya bu herife bir yem atmak lazım. Yem atmak lazım ki geri gelsin.
Ama, ama sen bu işe karışma.
Ama kaldığı yeri öğrenebilirim.
Nasıl?
Anneme Halide Hanım'ı aratacağım.